Her hafta pazar günü burada mutlaka canlı yayın yapıyor olacağım. Her seferinde bir konu işleyeceğiz. Bugünkü konumuz eleştirmek. Neden çok eleştiriyoruz? Biliyoruz hepimiz bundan müzdaribiz. Herkes herkesi eleştiriyor ve eleştirecek de birçok şey buluyor. Kaynağımız iyi. Ee, neden eleştiriyoruz? İnsan kendini eleştiriyor bazen sadece karşı tarafa söyleyerek. Evet, hepimiz bu eleştirilere e, kulak tıkayamıyoruz. Ben de öyleyim. Ama bazen e, neye kulak tıkaman gerektiğini, neye alman gerektiğini dikkat etmek gerekiyor. Yapıcı bir eleştiri ise, bu bir başkasının yanında söylediyse bile yapıcı olmuyor da, yapıcı bir eleştiri ise değerlendirip hayatına almak, eğer yapıcı değil, şahsına, ruhuna, hayallerine, sana zarar veren bir eleştiri ise almamak en doğrusu. Ee, neden bu kadar eleştiriyoruz? İnsan bilgisi çerçevesinde eleştirir birisini. Bir insan ne kadar çok biliyorsa bir başkasının bilmediğini, yeniden öğrenebileceğini, ilk karşılaştığını, bunları bilerek daha opsiyonlu davranır. Ama çoğu insan genelde ben biliyorum o da bilsin ya da <laughs> kendi bildiğinin yanlış olduğunu bilmeden bir başkası yanlış biliyor. Ya da o öyle olmaz, bu böyle olmaz. Herkes bilgisi üzerine davranıyor. Bir insanın yaşantısı neyse karşıdakini ona göre değerlendiriyor. Neden eleştiriyoruz? Bazen insan içindeki yokluğu, eksikliği, bazen değersizliği, ilgisizliği, sevgisizliği bir başkasına çıkardığı sesle kapatmak istiyor. Ee, belki eskiden ben de eleştirenlerden bir tanesiydim. Çünkü içimde kocaman bir boşluk vardı. Bunu nasıl tamamlayacağımı bilmiyorum. E, eleştireceksin yani. Ben de burası yok diyorsun, ses veriyorsun. E, eğitildikçe, öğrendikçe, olabildiğince olgunlaştıkça eleştirimiz azalıyor. Neye üzülüyorum bu konuda? O kadar e, zor zamanlardan geçiyoruz ki ötekileştirme. O onu eleştiriyor, bu bunu eleştiriyor. Hep söylediğim bir şey var. Dünya çok büyük. Paylaşabiliriz her şeyi. Ee, saygı çerçevesinde değmeden bile yaşayabiliriz. Eleştirmek aslında e, dokunmasan bile dilinle, sözünle dokunmuş oluyorsun, temas etmiş oluyorsun. Bazen hayatını engellemiş, bazen hapse bile çevirmiş oluyorsun. Eleştirmek basit görünse de bir insanın hayatını mahvedebiliyor. Eleştirmeyelim. Herkes yapabildiği kadar yapsın. Daha iyisini yapmasına niyet edelim, dua edelim. E, ben öyle düşünüyorum. O kadar çok eleştiriyoruz ki bazen insanların o güzel yüzlerini, yanlarını, duygularını göremiyoruz. Ee, ben de çok eleştirilenlerden bir tanesiyim mesela. Dışarıdan herkes beni görmeden önce çok sinirlisin der.
Olabilir. Dışarıdan görünmem öyle. Ee, oturup konuştuğum iki saatlik arkadaşlarım farklı söyler. İşte iki yıllık arkadaşlarım farklı söyler. Eleştirmek için acele etmeyelim. Desem ki hiç eleştirmeyelim, biraz zor sanırım. Ama eleştirmek için biraz zaman verelim. Ee, eleştirmek istesek her şeyi eleştirebiliriz. Dedim <laughs> ma- maalesef e, o konuda becerikliyiz. Niye eleştiriyoruz bu kadar? Herkes bildiğini yapıyor. Bildiği ölçü, ölçüde yaşıyor. Şimdi YouTube'da da yeni başladım canlı yayınlara. Şimdi benim böyle heyecanlı söyleyemediğim kelimeler de olacak. Eminim altına mutlaka bir eleştiri gelecek. Beni yalnız bırakmayın. Soru sorabilirsiniz. Bu beni daha çok rahatlatır. Bakmayın böyle durduğuma. İçimde fırtınalar kopuyor. Ee, umarım bundan sonra da e, sürekli yapacağım. Her pazar burada canlı yayında olacağız ve her seferinde bir konuyu işleyeceğiz. Bugün eleştirmek de konumuz. Ee, şöyle bir toparlamak gerekirse, insan özünde olanı yansıtır. İnsan içinde olanı dışına vurur. Ee, bilgisi çerçevesinde diğerini yargılar, tanımadan konuşur. Onun için eğer eleştiriliyorsanız yol verin, yön verin ama savrulmayın. Ama eleştirenlerdenseniz, eleştirmeyi bırakamıyorsanız bile zaman verin. Belki eleştirmeden dost olursunuz. Bugünkü tavsiyem böyle olsun. Var mı sormak istediğiniz? Yazmak isterseniz seve seve cevaplarım. Ee, burası biraz daha böyle küçük butik bir e, grubumuz. E, her soruya cevap verebileceğim zamanımız var. Yazarsanız cevaplamak isterim. Var mı? Eleştiriliyor musunuz? Kesin eleştiriyoruz, eleştiriliyoruzdur da buraya yazmak ister misiniz? Hani derler ya işte çok e, geziyor, çok okuyor. Ay çok teşekkür ederim ablaların sultan demiş. Allah'ım yani Rabbimin sevdiği kullardan olalım. Sultanlık falan bize biraz büyük de. E, çok çalışır sınıfta çocuk, çok inek gibisin. Gezerler, çok gezersin. Çocuğunla ilgilenirsin ama bir tek de hayatın çocuk değil derler. Derler de derler. Bu el alem diye büyük bir terör örgütü var. Ee, El alem terör örgütü. Ben hep söylüyorum, kimilerinin hayallerini yıktılar, kimilerinin e, attıkları ilk adıma engel oldular. El aleme bakmayın, eleştirmek isteyen her şeyi eleştirir. Kaşın niye gözünün üstünde diye bile eleştirirler. Biraz önce söylediğim gibi eleştirileri duyuyorsanız yol verin, yön verin ama savrulmayın.
Bu konuda sormak istediğiniz bir şey yoksa kapatayım. Vaktinizi de çok almayayım. Her pazar saat sekiz buçukta burada buluşalım inşallah. Var mı sormak istediğiniz? Yoksa kapatalım. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler dilerim.